Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft EkipCraft'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız ve bu bölüm öncesinde ne yaptım onu göstereyim arkadaşlar. Şurada Miraç, Miraç'la Kleenex ev yapmışlar. Onların videosunu izlemediyseniz izlemenizi öneririm arkadaşlar. Ve ben aslında ev yaptım. Şöyle ev yaptım. Şuraya çıkarken farm yaptım. Bunların videosunu aldım. Paylaştım. Ses sıkıntısı olmuştu. O yüzden tekrar çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Şu anda tarih on iki Temmuz Pazartesi. Burada bambuları ektim lazım olurlar diye. Şunları toplayayım hemen. Ben video öncesi buraya sandık düzeni yaptım. Sandık düzeninden sonra ev yaptığım için bunları daha taşımadım. Ve sandıkların falan hepsi ayrı duruyor şu anda. Tek bu karışık o kadar. Şunu da yere atarım. Sonra geri düzenlerim de. Şu anlık karışık duracak arkadaşlar. Ayakkabı da yanında dursun. Ayakkabım altın. Şöyle büyüleri var. Şu ileride deniz var. O denizde portal kalıntısı varmış arkadaşlar. Oradan aldım. Ve şunu şöyle göstereyim. Şeker kamışı farmı. Bunu nasıl yapacağınızı merak ediyorsanız yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bakın. Açıklama kısmında değil, yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz linki. Videonun linkini attım. Orada şeker kamışımız birikiyor. Çok verimli değil şu anlık. Yavaş büyüyor ve ortadakinin büyümesi gerekiyor çoğunlukla. Onun verimini şeker kamışı, şeker kamışını yapacak mı şimdi? Sonra eğer iskelet farmı yaparsak o zaman bunu daha verimli yapacağım arkadaşlar. Şimdi böyle nano. Normal. Evimi göstereyim şöyle. Bu evi de yaptığım videonun açıklama kısmına, açıklama kısmına değil yorumlara koyarım arkadaşlar. Onu da oradan bulabilirsiniz. Evin içi böyle, bu kat boş. Bu kat böyle yatak odası. Şu sandıklar dolu olması lazım. Evet, birkaç tane eşya var. Şunu alayım. Sonra şurada küçük bir balkonumuz var. Şöyle kapıyı kapatayım. Böyle küçük bir balkonumuz var. Buradan aşağı inebiliyoruz yine. Sonra şuradan bir, bir daha gireceğim. Ve buraya da mutfak yaptım arkadaşlar. Şöyle. Küçük bir mutfak. Şu yemeği bir yiyelim. Böyle küçük bir yer işte. Burası böyle. Sonra şu Erşim'in yaptığı evi göstereyim. İzlemeyenler varsa diye.
Böyle çok güzel bir ev yapmışlar. İçini onlar videoda göstermemişti galiba, bir şey yaptılarsa. İçi zaten boş. Burayı göstermişlerdi. Böyle çok güzel bir ev yapmışlar arkadaşlar. Yani bölüm aslında bu kadar kısa olmayacak ama ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. Yani Nether'a gittik, şu anda giremeyeceğim çünkü her gittiğimde yanıyorum orada. Ve ateşler falan oluyor hep. Tabii bu da çok verimli. Yani kendi topluyorum ama çok verimli büyüyorlar. Bunlar kılıçla direkt kırılmıyor muydu ya? Yavaş kırılıyorlar yine de. Java özelliği miydi? Minecraft Pocket içinde oluyor mu bilmiyorum da. Böyle bir özellik vardı. Ekelim şuraları da. Ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Yani bizim sezon birdeki gibi bir tane tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tam benim bu yaptığım yer var ya, bu tarafa tarla yapacağım arkadaşlar. Eşyaları envanterimde görüyorsunuz. Buraya mı yapsam, şu ileri mi yapsam? Tarlayı tam tarafı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar da. Şeker kamışını kapatıyor. O yüzden şuraya mı yapsam acaba? Tam buraya yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya bir yerini belirleyelim. Şöyle başlasak. Şuradan geri gelsek şöyle. Ben video için çok fazla oynayamıyorum artık. Çünkü bir sıkıntı oldu o yüzden. Ben bir üç haftadır falan EkipCraft atmıyorum ya. O zamanlar atmama sebebim EkipCraft'a giremiyordum. Bir sıkıntıdan dolayı girilmiyordu. Şimdi sürümü değiştirdik EkipCraft'ın. bir on yedi ikiye geçtik arkadaşlar. bir on yedi birdeydik. bir on yedi ikide giriliyor. Şunu şöyle şöyle şöyle. Şuradan da şöyle yapsam tamamdır. Şu an bir baltamı alayım. Şunları kıralım. Tam şuradan kapıyı yapacağım. Dörtlü bir şekilde. Şöyle. Tamamdır. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört. Buradan kazalım.
Sonra bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam, buradan kazalım. bir, iki, üç. Bunu saymam gerek yok herhalde. bir, iki, üç. Tamam, buraya da başka koymamıza gerek yok. Böyle. Şimdi envanterimde bir tane daha tarla, tarla, bir tane daha su vardı. Evet. bir, iki. Tamamdır. Şu an iki tane alayım yine. bir, iki. Hop, hop. Tamamdır, burası da bitti. Şimdi şu çapaları bir hemen çapalayalım. Şimdi üç taraf oldu. Orta tarafı, tarafı. Patates yapacağım. Yan tarafları da patatesle buğday yapmayı düşünüyorum. Veya öyle yapmak yerine ortaya havuç da ekebilirim. Onu tam belirlemedim. Sonra ileride bunu otomatik olarak yapacağız arkadaşlar. Bir otomatik kendisi kıracak, kendisi toplayacak. Hop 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 hop. Şu ilk tarafa koymayacağım ya. Şu ilk taraf yürümek için yer kalsın. Şu tarafı da kapatayım. Yanlış koydum. Şöyle. Şuraları kazalım hemen. Bu bölümde tarla yaptık. Evimi gösterdim ve şeker kamışını gösterdim arkadaşlar. Şöyle şu tarla bittiğinde videoyu kapatacağım arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ve son şu taraf kaldı. Burayı da hemen yapalım. Şimdi bu tarafa buğday ekeceğim. Buğday tohumu çok fazla yok. Onu da şimdiden söyleyeyim çünkü bitti bile. Şunu büyüteyim. Birazcık buğday, birazcık buğday tohumu lazım. yedi tane olmuş, iyi. Ben sonra bu oyuna girdiğimde burayı yine düzeltirim. Ortaya patates ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu kararlaştırdım. Bu tarafa da bunları ekelim.
Ve şu son buğdayları da ekelim arkadaşlar. Bu kadar. Şimdilik bu kadar tarlamız. Hatta birazcık bakalım. Daha beş dakika <laughs> daha var. Şunları birazcık kıralım. Videonun süresi dokuz dakika olmuş, iyi. Şunları birazcık toplayalım. İşte ben bir dahaki oyuna girdiğimde daha çok böyle toplayıp ekerim oraları. Şuraları da kapatmam lazım ya. Bu arada saat şu anda on beş otuz bir. Ben büyük ihtimalle şimdi yüklerim videoyu. Şöyle on iki Temmuz. Eğer on iki Temmuz pazartesi günü izliyorsanız çekip paylaşmışımdır. Şunu da kıralım. Şu bir tık daha büyüse. <laughs> Dört tane geldi bile. Güzel. Neyse gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Video ile ilgili görüşleriniz varsa yorumları bekliyorum size. Hadi iyi günler dilerim. Ve bay bay.